Selamlar. Bugün size hem mesleğimle alakalı, daha çok meslek denilmez buna, daha çok okuyorum. Daha okumaktayım bu mesleği. Ama lisede belli bir dönemden sonra, yani 9. sınıftan sonra o alana yöneldiğim için otomatikman bu benim mesleğim diyebiliyorum. Önü de açık bir bölüm tercih etmek isterseniz. Ben Adalet Meslek Lisesi çıkışlıyım. Orada da adalet alan derslerini görüyorduk, işliyorduk, klavye dersleri alıyorduk. Öyle yetiştirildik. Şu anda da üniversitede adalet bölümünü okuyorum. Çok gerekli miydi <laughs> söylenemez. Çünkü meslek çıkışlı olsanız bile girip bir avukat yanında katip olarak çalışabiliyorsunuz. Onun dışında da KPSS'ye girip atanma fırsatınız var, memur olma fırsatınız var. Ben de yine bu memurluk sınavlarına hazırlanıyordum. Önümüzdeki günlerde bu videoyu evet çektikten sonra girmiş olacağım büyük ihtimal. Mülakatlarda nasıl oluyor onu söyleyeyim. İlk önce KPSS'ye girmeniz gerekiyor. KPSS'den aldığınız puanla orta öğretimden gireceksiniz eğer liseden çıkışlıysanız. Üniversite okuduysanız da ön lisans bölümünden girmeniz gerekecek. KPSS'de 70 puan şart var. 70 puan barajı geçtikten sonra başvuru yapabiliyorsunuz bütün alımlarına Adalet Bakanlığı'nın bünyesi altında. Mülakatlar da adliyelerde oluyor. Şöyle bir sıkıntısı var. 10 parmak veya 10 parmak yazmaya da bilirsiniz. Yazamayabilirsiniz. Önemli olan 3 dakikada 90 kelimeyi geçmek diye söyleniyor. Fakat öyle değil. Buna inanmayın. <laughs> Yani küçük yerlerde evet 90 kelime. Çünkü giren kişi sayısı az ve toplama alınıp sıralama yapıldığında puan öyle olmuyor. Bu yüzden olabildiğince çok yazmak gerekiyor. Yani 120, 130 üstüne çıktığınız zaman anlayın ki sözlü mülakat için hak kazanıyorsunuz. Tabii şimdi bir de diyorsunuz bir de sözlü mülakat mı var? Evet. Klavye sınavını geçtikten sonra sözlü mülakata hak kazanıyorsunuz. Eğer sıralamaya girebildiyseniz. Sıralamaya giremediyseniz, hocam, sıralamaya giremediyseniz eğer maalesef klavye sınavına girmişliğinizde kalıyorsunuz. Buna yapacak hiçbir şeyimiz yok. Bir dahaki alıma hazırlanacaksınız ya da tercih ettiyseniz başka bir yerin mülakatına gireceksiniz. Moralinizi hiç bozmayın çünkü <laughs> ben de bu sefer ikinci mülakatıma girmiş olacağım. İlla ki o klavye başına geçtiğinizde insanların bir arada aynı sınava girdiğini görünce strese giriyorsunuz. Benim de ilk sınavım böyleydi. Hiç sınava girmemiş insanım. Bir anda 20 kişiyle birlikte, 30 da olabilir tam hatırlamıyorum. Sınava girdim. İster istemez heyecan, el titremesi. Çünkü yanında eli titreyen insanlar var. Gayet sakin olan insanlar var. Hangi ruh haline bölüneceğinizi çok anlamıyorsunuz. Benim ilk sınavımda evet yazamamıştım. Normalde ben evde 170'lere kadar görüyorum. Güzel, yani sakin. Kafamı topladım. Tabii metine göre de değişiyor. O şekilde yazıyorum. Gel gör ki mülakatlarda böyle olmuyor. Zaten insanları tam bu noktada eliyorlar klavye sınavında. Atıyorum 5000 kişi o adliyeye başvurmuşsa 5000 kişinin %80'i o sınavda elenmiş oluyor. Geriye kalanlar da yani sıralamanın içine girmiş olanlar, yazabilenler, heyecan yapmamış olanlar da sözlü mülakata kalıyor. Sözlü mülakatta da genelde işte sohbet havasında ve özgüvenize bakıyorlar. Genelde tarih soruları, bir de genel kültür. Yani güncel olaylar daha çok hakim oluyor sohbette. Bu şekilde devam ediyor.
Eğer siz de bu mesleği seçmek istiyorsanız öncelikli olan şartlar bunlar. Bunları yaparsanız atanma şansınız oluyor. Genelde bizim bölümün, yani adalet bölümünün, Adalet Bakanlığı'nın yani alımları çok oluyor. Yani şu an geçtiğimiz sene 10.000 kişiye yakın alım yaptı. Sadece zabıt katibi değil, bunlar dallarına ayrılıyor. İşte zabıt katibi, icra katibi, infaz koruma memuru, başka mübaşirlik var. Bunlar için de bunlara da başvurabilirsiniz. Ama şöyle bir şart aranıyor. Mesela siz başvuru yaparken tercih yapacaksınız işte. Sadece bir adliye, mesela zabıt katipliği seçtiniz. Zabıt katipliğinden bir adliye seçebiliyorsunuz. İcra katipliği seçtiniz. Yine bir adliye seçebiliyorsunuz. Ama aynı anda zabıt katibi, icra katibine başvuru yapabiliyorsunuz. Bir de infaz koruma, aynen infaz koruma çevresinde, bünyesinde onların da katipleri var. Eğer güzel alım yapan bir yer varsa genelde az alıyorlar. Öyle biliyorum. Onların memurları daha az oluyor. Genelde infaz koruma memuru alıyorlar. İşte boyunuz belli bir boy kitlesi var onlarda da. Kütlesi. <laughs> Boy uzunluğu var onlarda da. Onları seçiyorlar. Benim boyum kısa olduğu için öyle seçeneklere başvuramıyorum maalesef. Sadece klavye üzerinde. Okulda da böyleydim. Klavyeyi her zaman seviyorum. Her zaman yazıyorum. Yani bu benim için mülakat olması şart değil. Bilgisayar karşısına geçtiğimde geçer kendime bir metin açarım. Çalışırım. Çalışmak da değil, yazarım. Bu benim için hobi gibi bir şey oldu artık. Yani klavye aşkım da genelde yakın arkadaşlarım çok iyi bilir. Yani evde kaç farklı klavyem var bilmiyorum. Hani sürekli bir klavye alma aşkım. Klavye alayım, klavye yazayım. Ama işte ilk seferde olmadığında üzüyorsunuz böyle. Çok seviyorsunuz eğer yazmayı. Ya benim için öyleydi. Hedef olarak okuldan çıktığınızda, yani hem adalet mezunları için söylüyorum hem de liseden o şekilde çıktığınızda otomatikman memurluk kafanızda oluyor. Başka bir alana yönelmediğiniz sürece ya da sınava hazırlanmadığınız sürece. Ben üniversite sınavına hazırlanmadım. Normal geldi. Belli bir puan aldım. O da sırf KPSS'ye hazırlanırken elde ettiğim, biriktirdiğim konularda işte çalıştığım derslerden kaynaklı çalıştığım kadarıyla aldım o puanı. Yani özel bir çalışma yapmadım. 2 yıllık bölümlerin biliyorsunuz ki puanları çok da yüksek değil. Hani küçük bir çalışmayla, küçük bir bilgi birikimiyle yazılabilir bölümler. Baktığımızda önü açık mı? Aşırı açık bir meslek. Yani sürekli alım yapılıyor. Çünkü Adalet Bakanlığı bünyesinde ciddi açıklar var ülkemizde. Yeni adliyeler de kuruluyor. Onlarda da açıklar var. Yani sürekli deneyerek deneyerek zaten ilk başta ya da ikinci denemede olması mucize. Biraz da tabii ki bu mesleklere, yani adliye bünyesine girebilmek için belli tanıdıklara da ihtiyacınız oluyor. Bunlar girerken söylenmiyor ya da size bilgi verirken söylenmiyor maalesef ki. Girmeniz işte girmek, çok girmek istiyorsanız, yani ben gireyim memur olayım demek istiyorsanız klavyede heyecan yapmayacaksınız ki bu çok zor bir etken. Bunu aşmak için de en az bir iki denemede yani girip öğrenmeniz gerekiyor. Yani yapmanız gerekiyor. Olması gerekiyor. <laughs> Gelin görün ki biz de yapamadık. <laughs> Ben çok heyecan yapmıştım. Diğerinde de sözlü mülakata kalıp maalesef ki olmadı orada da. Dediğim gibi iş birazcık da tanıdığa bakıyor. Onun haricinde illa devlete girmek zorunda değilsiniz tabii ki. Özel sektörde de dediğim gibi avukat yanlarında bu mesleklere buralarda girebilirsiniz. Ki klavye bilginiz olduğu için CV'nizde zaten okullardan çıktığınızda belli belgelere sahip oluyorsunuz. Adli yargı belgelerine. Onlara sahip olduğunuz için de iş bulma imkanınız çok. Bu meslekleri düşünürseniz. Ha şöyle bir şey var. Tabii ki memurluğu herkes ister. Belli bir düzeniniz olacak çünkü ve işiniz bir nevi garantide olacak. Yine işler de size bağlı tabii ki. Olayda her şey sizde bitiyor. Dediğim gibi sınava girecek olan varsa şimdi ben atana kadar büyük ihtimal girmiş olur. Çünkü ben videoları çok düzenli çekemiyorum maalesef. Yani çok alışkın değilim yeni yeni başladığım için.
Öyle. Yani ben de girdiğim kadarıyla size o ortamı anlatayım birazcık sınava girdikten sonra. İlk başta işte başvurunuz yapıldı, kabul edildiniz falan filan, oraları geçtik. Size işte adliyeye gidiyorsunuz. Kimlik belgeniz genelde yeterli oluyor. Orada bir erken gitmediyseniz eğer ya da saatinde gitseniz bile önceden bir sıra oluşuyor. O yüzden erken gitmeniz, çok beklemeden, stres yapmadan içeri girmeniz en mantıklısı. İşte sıra beklediniz diyelim, geciktiniz ya da tam saatinde gittiniz, bilmiyordunuz o kadar kalabalık olduğunu. İlk önce gruplar halinde normal işte içeride aramalarınız yapılıyor. Giriyorsunuz içeri. Girdikten sonra işte imza atıyorsunuz isminizin altına, yukarı çıkartılıyorsunuz. Yukarı çıktıktan sonra da orada da bir bekleme alanı oluyor. İşte ilk grubu içeri alıyorlar, yazıyorlar, yazanlar çıkıyor, sonra diğerlerini alıyorlar. Bu gruplar genelde 20 ve üstü şeklinde. Hani alanın ne kadar büyük olduğuna bağlı. İşte 20, 40 atıyorum. O şekilde devam ediyor. İçeri alıyorlar sizi. İçeri aldıktan sonra da işte ilk önce bilgilendirme yapıyorlar. Bu ki farklı olabilir. Hani hepsinde yapıyorlardır. Zannetmiyorum hani bilgilendirme yapmadıklarını. İlk başta bilgilendirme yapıyorlar. Sakin olmanızı söylüyorlar. Metinlerin kaç dakika olacağı. Belli adliyelerde de deneme süreci veriyorlar. Hani 30 saniyelik bir metin yazıyorsunuz, deneme süreci. Ondan sonra sınav ekranı çıkıyor. Sonra ekrana yazıyorsunuz. 3 dakika zaten size su gibi geçecek inanın ki. Bir de zaten olayın stresi şurada başlıyor. Bir anda herkesin klavyede aynı metini yazma teorisi, hani o sesler klavye ne kadar yumuşak olsa da sesleri duyabiliyorsunuz. Hani çok abartılı ses olmuyor ama yine de bir ses ortamı oluyor. Zaten bulunduğunuz ortamda ister istemez o stresi yaşıyorsunuzdur. Yani yaşamamanız imkansız. Ben hani stressiz insan gördün mü derseniz görmüşlüğüm var ama onlara da sorduğumda bu hani ilk denemeleri olmadığı, 4-5 defa girdikleri hakkında yani öyle söylüyorlar. 4-5 defa girdik. O yüzden hani artık onun stresini attık, rahat şeklinde devam ediyorlar. Ben ilk dediğim gibi ilk Ankara'da girdiğimde Ankara'yı tercih etmiştim zabıt katipliği için. Onda girdiğimde heyecanlıydım. <laughs> Çünkü ilk sınavım. Bir de çok beklemiştim ben. Sırayı kaçırmıştım. O yüzden sırayı kaçırdığım için de otomatik heyecan yaptım. Aslında yazdım. 120 kelime yok. 124 yazdım. Evet, 2 puanla da girişi kaçırmıştım. Ortalama 126 ile aldığı için ortalamayı kaçırmıştım. Aslında yazamadığımdan değil, dediğim gibi heyecan ve heyecanınız da biliyorsunuz ki direkt elinize vurur. El soğukluğu ve titreme ardından bu şekilde. Bunu da göz önünde bulundurarak hani sürekli çalışmanız. Ben metinleri mesela ilk girdiğimde hiç çalışmamıştım. Hiçbir bilgim yoktu. Hani ikinci icra sınavına gireceğim zaman da şöyle bir metinlere baktım, yazmaya çalıştım. Tabii ki bildiğiniz metinleri, gözünüzün aşina olduğu metinler daha kolay yazabilirsiniz. Ya da hani benim yazdığım metin, aa kolaydı bu metin hatırlıyorum derseniz o zaman daha rahat yazabilirsiniz. Heyecanı en az düzeyde tutarak dediğim gibi. Onun dışında işte sınavdan çıkınca her şeyi orada anlıyorsunuz zaten. Bir kağıt çıkartıyorlar. Kağıdınızın üstüne imza yazdığınız metin var. Yazdığınız metinin üstüne işte adınızı soyadınızı imzalıyorsunuz. Sonra kağıdınızı alıyorlar. Zaten kağıdın üst tarafında da isminiz, soy isminiz, ondan sonra yazdığınız doğru kelime, toplam kelime ve yanlış kelimelerinizi direkt gösteriyor size.
Öyle. Yani umarım önümdeki sınavlarda güzel geçer. Güzel geçmesini umuyorum. Ama heyecan yaparsam da hiç önemli değil. Yani bu sene olmazsa diğer sene. Çünkü kaçırdığım bir şey yok. Bu memurluk kolay değil. Devlet dairesine girmek hiçbir zaman kolay olmadı. Hiçbir zaman da kolay olmayacak. Eğer çok büyük tanıdıklarınız yoksa. Bu her mecrada böyledir. Tanıdığın varsa, dayın varsa sözcüğü, dayın varsa her şey olur. Ama dayınız yoksa biraz, hatta birazın da üstünde çaba sarf etmeniz gerekir. Bu sizi üzmesin girdiyseniz. Yani önünüz her zaman açık. Yani açık olmayacağı şey yok. Siz isterseniz, çalışmak isterseniz ya da başka işler yapmak isterseniz, kendinizi geliştirmek isterseniz artık biliyorsunuz ki sadece bir telefona bakıyor her şey. Her şeyi halledebilirsiniz. Ben mesela eğer olmazsa şöyle düşünüyorum. Bir avukat yanında yine staj zamanı çalıştığım, sevdiğim bir avukat tanıdığım var. Onun yanına gitmeyi düşünüyorum. Orada devam etmeyi düşünüyorum. Belli bir süre çalışırım hiç yoktan. Yani sonuçlarım açıklanana kadar ya da sonuçlar açıklandıktan sonra zaten şöyle söyleyeyim. Yazdıktan sonra az çok tahmin edebiliyorsunuz. Hani gelecek mi gelmeyecek mi? O senenin sıralamasına bağlı. Yani dua edin ki sıralama çok düşük olsun. 90 civarında alsın. Ya da bu hayatınızın ne ilk sınavı ne de son sınavı olacak. Hayat her zaman sınavlarla dolu olacak. Mesleğe girdiğinizde de meslekte yükselme şansınız çok yüksek. İşte müdürlük diyorlar. Müdürlüğün üstünde de ilk önce başkatip mi oluyor öyle mi diyorum? Çok bilmiyorum o konuları ama girince öğreniriz. İnşallah başarabiliriz. Benim hep bir sözüm vardır. 35 yaşına kadar devam. Biliyorsunuz ki memurlukta 35 yaş sondur. 35 yaşına kadar devam edeceğiz. Eğer olmazsa da dediğim gibi zaten ben bu dönemlerde boş kalmam. Zaten okuyorum aynı zamanda. Üniversiteyi bitirip tabii ki önümdeki günlerde de KPSS var. Tekrar ona hazırlanmam gerekecek. KPSS'ye girip eğer önümde başka bir atama olursa ona girebileyim diye. Öyle böyle bakalım önümdeki sınav için diye bana şimdiden ama sonra atacağım demiştim. Şimdi atarsam büyük ihtimal, yani büyük ihtimal demeyeyim. Kesin olarak şeyden önce atamam. Yani kesin olarak atmam biraz imkansız olacak. İstanbul ve Ankara yazdım yine. Diğer tercihlerimde de öyle yapmıştım. Onun için İstanbul'a gideceğim. İstanbul tabii yol şey olduğu için. Öyle. Bakalım İstanbul'un yol yorgunluğu kesin olacak zaten. Gece gece yola çıkarız büyük ihtimal. Gece ben uyurum zaten. <laughs> Onun da vlogları gelecektir işte İstanbul'da gezdiğimiz yerlerin. Yolda giderken eğer uyumazsam çektiklerimiz ya da dönüşte çektiklerim falan. Onları toparlayıp bir video yapacağım. Onun haricinde de hepinize yani o konuda önünüzün açık olmasını diliyorum. Ve bu meslekte dediğim gibi çok bir sıkıntı yaşamazsınız eğer seçmek isterseniz. Şartlar da bunlar. Aslında çok basit şeyler ama girmesi dediğim gibi bir yerde zorlamaları gerekiyor ve orada gerçekten sonuna kadar zorluyorlar. Yani sınavda ben çok iyi yazıyorum, çok iyiyim demenize hiç gerek yok. Çünkü heyecanla ne olacağınızı inan bilmiyorsunuz. El titremesinden tutun <laughs> bayılana kadar bu meslekte yani o an orada mülakatta her şey görülüyor. Böyle yani Evet, bana başarılar dilemenizi diliyorum. <laughs> Bana başarılar dileyin lütfen. Yani ya da dua edin benim için. Hayırlısı olsun hakkımda. Çok da sıkıntı yapmıyorum bu konularda. Hakkımda hayırlısı olsun. Şu sürekli bu tarafa bakıyorum. Nasıl duruyorum hiçbir fikrim yok. Hakkımda hayırlısı olur inşallah. İnşallah sizin için de öyle olur. Seçmek isterseniz bölümün hepsini anlattım. Kendim için de inşallah olur. Olmazsa hiç önemli değil. Siz de böyle düşünün. Hayatta dediğim gibi her zaman sınavımız olacak. Ve devam edeceğiz. Bunun önüne geçemeyiz maalesef ki. Hep mutlu olmayı deneyin. Yani para bir şekilde bulunur. Sağlık olduktan sonra, genelde annem bunu hep söyler. Para bir şekilde bulunur. Hepimiz zor zamanlardan geçmişizdir. Herkes meslek sahibi olmak ister. Herkes devlete girmek ister. Ama her şeyin bir şartı, bir bedeli vardır. Bunu da inşallah güzelce aşmanız dileğiyle. Kendime de başarılar diliyorum. Eğer şu an beni izleyip girmiş olanlar varsa onlar için de dua ediyorum. Zaten ben dua ederken her zaman diyorum ki ben ve benim gibi isteyen herkese nasip etsin Allah. Hepinize kocaman öpüyorum ve diğer videoda görüşmek üzere diyorum. Bay bay.